Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Trendyol Go'da son 30 günde neler yaptığımı ve nasıl bir tempo ile çalıştığımı, bu süreçte elde ettiğim kazancı paylaşacağım. Öncelikle belirtmeliyim ki bu ay tam anlamıyla 30 gün yoğun bir tempoda çalışamadım. Aracımı hazırlamakla ve bazı eksiklerini tamamlamakla vakit geçti. Bu da doğal olarak bazı günlerin verimsiz geçirmeme neden oldu. Yine de ortaya çıkan aylık gelir gider tablomuz şu şekilde. Görselliği ve videosunu paylaşıyorum. Arkadaşlar bu gelir giderde devlet kesintileri ya da herhangi bir şey eksiltmiyorum ya da yazmıyorum. Toplam gelirimizi paylaşıyorum ben size. Bunların KDV'si ıvırı zıvırı hesaplanıyor. Giderimiz daha da düşebiliyor. Ben size neti değil burada olanı, yani brütü mü oluyor? Nasıl işte hepsini paylaşıyorum bu şekilde. Toplam teslimat sayımız görselde görüktüğü gibi 760 paket turuncu. Toplam kazanç 71.032 TL görselde mavi. Toplam gider görselde yeşil arkadaşlar. Mor da olabilir. 47.160 TL. Yemek, abur cubur, benzin, cezalar, belgeler, bakım, ekipman vesaire şekilde bunlar mor olan yerde belirtilmiş. Toplam sürüş mesafemiz görselde yeşil arkadaşlar 2918 kilometre. Fazlası olabilir ama eksiği yoktur. Bu 3-3,5 arası diye tahmin ediyorum. Bu videoda ayrıca hangi gün ne kadar çalıştım, performansım nasıldı gibi detayları da paylaşıyorum. Orada gün gün yazıyor, tablodan inceleyebilirsiniz. Umarım bu şeffaf tablo deneyimini sizin için faydalı olur. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, esen kalın.